Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch'te canlı yayındayız. Alparslan'a bu sefer bu oyuna yeni gelen taşlardan kıracağız. Bu hani Knight'taki fragmentler oluyor, öyle söyleyeyim. Şöyle taşın üzerine tıkladığınız zaman şurada bir kutucuk var. Bu kutucuğa tıkladığınızda ne itemler atabileceği çıkıyor. Burada zaten imperiyaller falanlar filanlar, eski eşyalar. Üf. İşte burası kardeşim. Burada bu weapon fragmentler var. Bunlar herhalde şey için. Bunlardan biriktirdikçe bunlar, şu silahlardan basılabiliyor diye biliyorum. Şu Red Dragon'lar arkadaşlar şu an alabileceğimiz en iyi silahlar. Takı olarak da Supreme olarak alabileceğimiz takılar var. Ee, Supreme'ler bir tık daha pahalı. Düzleri yok galiba burada. Tabi düzü yok. Atarsa Supreme atıyor takıları. Çok iyi. Yani şuradan bir Supreme Blue Dragon atsa mis. Toplam buraya otuz kaç G B harcadık? yirmi bir falan şuraya harcadık. on iki de buraya harcasak otuz üç G B falan gitti buraya. Çok para gitti. Çok item lazım. Bakalım. Vallahi ilk defa kıracağım ben de bunlardan. Şundan da aynısını atıyor. Ha tamam. Tamamen aynı itemleri atıyor. Sadece şans faktörü farklı. <clears throat> Toplam yirmi yedi taş sayısı da az bu arada. Geçen gün beyazdan siyah aldım demiş. Siyah taş var mı lan? Bir kalkan geldi inşallah demiş. Vallahi fiyatlarını çok bilmiyorum ama bakalım. Arkadaşlar haydi bakalım şöyle Dorion bir de deniyoruz. Ne alacağız? Ne alamayacağız? Haydi bakalım. Evet. <laughs> Abi altmış sekiz emlik şeyden. Abi bunu koydunuz içine. Oğlum batıyoruz. Vallahi batıyoruz.
Kırsana.
Batıyoruz. Ötekini mi?
Bunun
Kanka bence hepsini bir kırayım. Çöp. Çöp.
Çöp lan abi.
Yapma. Eyvahlar olsun. Ağzına tük. Bu taş arkadaşlar ben yanlış hatırlamıyorsam Knight'taki slot taşına denk oluyor. Gördün abi altı G B gitmişti. yedi G B falan gitmişti oraya. Komple battık oradan. Geldik en güzel taşlardan birine. Yani bu üçüncü sırada bu arada en iyi taşlar arasında. Tanesi yüz kırk M. Bakalım ne alacağız. Eyvah eyvah. Kanka bu ne? Fragment attı, bilmiyorum bu kaç para ediyor da. Hadi lan.
<laughs> Abi şaka mı bu lan? Oğlum yüz kırk M lan bu. Heh. Red Dragon Bread. Bir bakayım kaç para. Kim bu? Red Dragon. Oğlum bir dakika, ne bu? Dur bakayım. Red Dragon Bread. Bread. Buyu var mı? üç yüz elli M buyu varsa bunu kesin yedi G B falan ediyordur bunlar. Bakayım bir dakika şimdi. Firestorm dört G B. Var mı Firestorm? dört G B. Artı altısı yirmi G B. Artı biri. Aha dokuz yüz elli M. Tamam, iki katı ediyor. İnşallah yani deneyeceğiz satmayı ama abi çok kötü ya. Yani şöyle söyleyeyim bak, yedi G B desek bunu, altı yedi G B. Şu an altı G B'miz çıktı sadece ki otuz üç G B gitti baktığın zaman. Bakalım hadi devam. Evet öyle diyorlar da. Bu daha da çöp. Aga hadi bir tane daha at hadi. Red Dragon Claw aldık abi. Bence bu güzel. Oha! Kanka galiba kurtardık. Buyu on üç G B mi acaba, yoksa bu satıyor mu? Arkadaşlar bu satıyor mu sizce, alıyor mu on üç G B'ye? Yoksa on üç bin T L mi bu acaba? on beş on altı diyorum. on beş on altı G B rahat eder mi diyorsun sen Tasogari? O zaman bir dakika. Tamam, on altı etse bu da altı desek hala zarardayız bu arada. on altı altı yirmi iki. on bir G B zararımız var abi. Hadi. Aynısından bir tane daha. Kanka kar değil bu arada. Bak bu taş çatlasın, o adam on dokuza koymuş. on altıya satsak bunu da altıya satsan yirmi iki. E otuz üç harcadık. Dur bakalım, yedi tane daha taş var. <laughs> Yavaş mı kırayım? Dur. Lan hadi lan. Lan bir tane daha ya. Taşları sat. Aa bir dakika lan. <laughs> Taşları satsaydık kârdaydık bu arada. altı yirmi altı bir dakika yirmi iki altı yok, değildik. Değildik değildik. üç, üç G B falan zarar olacaktı.
Bir fragment daha aldım abi. Bunlar kaç para ediyor lan acaba? Bir bakacağım abi. İki tane aynı. Weapon Flame Gold. Abi be otuz M ediyormuş. Uyu var mı? Yok. Heh. Kanka valla ben de çok istiyorum. Son üç taş. Bir tane daha bir şey alırsak. Ya bir takı atmadı mesela bak. Bir tane Supreme takı atsa böyle e, Warlord Pendant falan. Kurtarıyoruz. Abi son taş. Üzme lan. Ağzına tüküreyim ya. on bir G B zarar kanka. Vallahi zarar. Bunları sakın gidip bastırtma bana. Kanka bu arada bence on x kırsaydık daha mantıklıydı. Çünkü bu taşın fiyatı daha oturmadı. Yani çok yüksek fiyat abi. Yani şuraya bak. Taşları bu arada YouTube için bir daha göstereyim. Yani arkadaşlar taşların güncel fiyatı şöyle söyleyeyim. En dandik taş otuz iki M. Baksana taşın kendine hayrı yok yani rengi solmuş. otuz iki M. Yeşil daha cazip kaçıyor aynı fiyat. otuz dört, otuz iki. Şurada şu var. Burada mavi. Şu mavilerden kırdık, bir bok alamadık. Hiçbir şey alamadık bak mavilerden lan. Bir tane takı bile atmadı. yedi tane mi kırdık bunlardan? Aynen yedi tane de. Sonra geldik şunlardan kırdık. Ona lan kalmamış. Mor kalmamış. Birisi almış yüz kırk beş M'liyi de. Mor vardı şu arada arkadaşlar az önce kırdığımız. Pazarda hepsini çektik zaten. Sonra sarı geliyor. Sonra kırmızı taş. Kırmızı taş iki yüz kırk yedi M. Ben bunu hayatta kırmam yani. Bu fiyattan kıran varsa da ya çok <laughs> zengindir ya da kendisi kasmıştır. Kendi klanı kasmıştır yani. iki yüz kırk yedi ne ağzına. Ama pazarda da çok az var. Yani çok az var abi. O yüzden fiyatlar da çok yüksek. Fiyatların oturmasını bekleyebiliriz diyeceğim de millet de kırıyor. Ya şunlar çok ucuz. Bunlar da bir şey atmıyor. Bilmiyorum chatten alan var mı bir şey ama. Demem o ki arkadaşlar e, battık. Yani otuz üç G B'den maalesef yirmi iki G B alabildik. Şu ikisi. Bilmiyorum bunlar kaça satılır. Eğer videoyu ben montajlamadan önce satabilirsek ekrana yazarım sattığımız fiyatları. Fragment olarak da bunlar otuz M'e gördüm. Bilmiyorum, bunları da satış fiyatlarını chat, ekrana yazarım videoyu montajlarken. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.